Benim konum altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanunda yer alan idari yaptırımlar. Ee, buna geçerken aslında altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanuna gelmeden önce genel olarak Kabahatler Kanunu'ndan kısaca söz etmek istiyorum. Çünkü idari yaptırımların ve kabahatlerin düzenlendiği çerçeve kanun, genel kanun, Kabahatler Kanunu'dur ve orada yer alan pek çok hüküm bize altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanundaki yaptırımların nasıl uygulanacağı konusunda yol gösterecektir. Bu bakımdan birkaç temel düzenlemeyle başlamak istiyorum Kabahatler Kanunu'nda yer alan. Ee, öncelikli olarak kanunun üçüncü maddesinde Kabahatler Kanunu'nun genel niteliği belirleniyor, vurgulanıyor. Genel niteliği derken iki hususta, e, biliyorsunuz Kabahatler Kanunu bir yandan e, kabahatlere ilişkin, diğer kanunlarda yer alan kabahatleri de kapsar şekilde kabahatlere ilişkin bir takım genel hükümleri içerdiği gibi diğer taraftan da özel kabahat türlerini düzenliyor. Bu işte özel kabahat türleri dışında yer alan hükümler bizim kanunumuz bakımından da uygulama alanı buluyor. E, bunu e, hani örneklendirmek istersek belki içtimaiye ilişkin hükümler nasıl uygulanacak ya da zaman bakımından e, kanun nasıl uygulanacak dediğimizde Kabahatler Kanunu'na dönüp bakmak gerekiyor. İkinci olarak da kanun yoluna ilişkin düzenlemelerden söz edelim. E, biliyorsunuz e, kanunumuzda e, uygulanan idari yaptırımlara ilişkin e, hangi kanun yolunun öngörüldüğü açıkça düzenlenmemiş. Bu bakımdan e, Kabahatler Kanunu'nda yer alan idari para cezalarına karşı sulh ceza mahkemelerine başvurulması gerekiyor. İkinci olarak e, kabahatlerin ihmali davranışla işlenmesine ilişkin bir düzenleme var. E, bu çok önemli çünkü bizim kanunumuzdaki kabahatler büyük ölçüde ihmali davranışla işleniyor. Bu ne anlama geliyor bir kabahatin ihmali davranışla işlenmesi? Aslında e, veri sorumlularının belli bir hususta icrai davranışta bulunması gerekirken buna karşı çekimser kalması, yani e, icrai davranışla hukuken yükümlü kılınmış kişilerin bu yönde davranmamaları ihmal suretiyle kabahat işlemelerine örnek teşkil ediyor. Bir diğer önemli husus idari para cezalarının nasıl düzenlendiği. Üç usul belirliyor Kabahatler Kanunu. Maktu olarak, nispi olarak ya da alt ve üst sınır belirlemek suretiyle kabahat, e, idari para cezaları düzenlenebilir. Bizim kanunumuza baktığımızda da yine alt ve üst sınırın belirlendiğini görüyoruz. Bu şu açıdan önemli. Kurul bir idari para cezası belirlerken ona tanınan bir takdir yetkisi var. Ve bu takdir yetkisinin nasıl kullanılacağını da yine Kabahatler Kanunu'ndan anlıyoruz. Çünkü e, buna ilişkin üç kriter belirliyor Kabahatler Kanunu. Diyor ki kusurun ağırlığı, failin e, ekonomik durumu ve e, Kabahatin haksızlık içeriği. Bu üç unsur birlikte göz önüne alınarak alt sınıra mı üst sınıra mı yakın nasıl bir idari para cezası uygulanacağı belirlenir diyor. E, son olarak e, idari yaptırımlar ikiye ayrılıyor. Yani idari yaptırım bir üst kavram, altında idari para cezaları ve idari tedbirler yer alıyor. Yine bunun altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanundaki karşılığına e, bakmamız gerekiyor. Kanunumuz bakımından da bu şekilde. Bunlardan ilki e, kanun on beşinci maddesinde yer alan kurulun inceleme sonucunda bir hukuka aykırılık tespit etmesi neticesinde vermiş olduğu e, talimatlardır. Yani kurul e, belli hususlarda daha dikkatli ve özenli davranılması ya da mevzuata uygun davranılması konusunda veri sorumlularına talimat verebiliyor. Ya da belli durumlarda veri işleminin durdurulması yönünde tedbir kararı uygulayabiliyor. İkinci olarak da e, idari para cezaları tabii ki on sekizinci maddede düzenlenen kabahatlerin neticesinde veri sorumlularına idari para cezası uygulanıyor.